Herkese merhaba. Bugün Biricik marka 3 katlı dikey çamaşır kurutma, yani çamaşır askısı açılımı, kutu açılımı ve incelemesini yapacağım. İnternetten siparişini verdim. Dikkat kırılır şeklinde kutulu bir şekilde gönderildi. Bizim daha önce de aslında 3 katlı bir çamaşırlığımız vardı. Ceraware marka. O kırılmıştı. Zamanla kırıldı. Şimdi bu yine 3 katlı aldık. Çünkü nevresim ya da yorgan ya da çarşaf gibi şeyleri yıkadığınızda kurutması daha kolay oluyor. O yüzden bir de bunların katlanabilir olması, az yer kaplamasından dolayı tercih ettik. Önce bir kutu açılışını yapayım. Sonrasında da öncekiyle birlikte karşılaştırmasını yaparım. Evet, kutuyu açtığımızda demonte bir şekilde ürünler ortaya çıkıyor. İlk gözüme çarpan şey vidaların, yani montajda kullanılacak parçaların plastik olması. Bir kuralım bakalım nasıl diye. Öncekine göre biraz daha kısa. Birebir yanına karşılaştırmasını da koyacağım. Bir kurulumunu yapayım. Sallantı ıvır zıvır var mı? Ona göre sizlere de göstermiş olurum. Şimdi ben kurulumunu yapayım. Öncelikli olarak katlanabilir ayakları takıyorsunuz. Ayaklara takılıyor. Sonra alüminyum kalın borular, yani yandaki uzunlamasına olan borular. Bunlar buraya monte edilecek. Ve şöyle bir sıkıştırma aparatı var. O da borudan geçip böyle burada boruyu sıkıştırması sağlanacak. Ayakların montajını yaptıktan sonra artık üst katlara doğru gidiliyor. Böyle parçalı olan kalın boruları takıyorsunuz. Sonra da ara şeyleri, aparatları takıyorsunuz. Yalnız bu ara aparatlarında şöyle Y şekli aşağı bakacak gibi, sanki kanatlarını açmış bir sembol var gibi takılması gerekiyor ki aşağı doğru takılsın. Yani böyle takarsanız hatalı olur. Bu böyle olacak. Düz tarafı üstte, eğimli taraflar aşağıda olacak şekilde takılın. Sonrasında sıkıştırma gerekecek. Çünkü karşılıkların birbirine eşleşmesi gerekecek boruların. Ondan sonra sıkıştıracağız. Evet, yan tarafları yaptıktan sonra alttaki iki tane birbirine bağlayan nispeten daha ince boruları takacağız.
Alttaki iki taneyi taktıktan sonra şimdi ara katmandaki ince, aslında kendi şeyi kadar, askılıklarının kalınlığı kadar olan iki tane bağımsız çubuk var. Bunları buraya monte edeceğiz. Yani ortalarda da birbirinden ayrılmaması için nasıl denir? Dikme mi denir? Dikme de değil. İşte bağlantı borusu konmuş. Onları monte edeceğiz. Evet, ayakların yani ve yan dikmelerin montajını yaptık. Önce ayakları takıyoruz. Sonra yanlardaki boruları. Sonra ortayı iki tane nispeten ince boruların birleştirimini. Ara katlardakilerin birleşimi ve yine en üstte böyle şey şeklinde olan, yarı T şeklinde olan şeyin montajını yapıyoruz. Şimdi de asma kısımlarının montajını yapacağım. Asma kısmının montajında da askılığı getirip buraya denk getiriyorsunuz ve şöyle plastik parçaları pimlere geçirip başını vidalıyorsunuz. Evet, rafları da taktım. Dediğim gibi plastik pimler vardı. Şöyle netlemeye çalışayım. Plastik pimi takıyorsunuz. İç taraftan da şöyle göstereyim. İç taraftan da beyaz pimini takıyorsunuz çıkmasını engelleyen. Şimdilik en alt rafı takmadım. 3 katlı normalde. Orası biraz yakın oluyor diye takmadım. İhtiyaç halinde takacağım. Muhteşem, çok kaliteli mi? Yani fiyat performans ürünü. Zaten bunu bilerek aldım. Alüminyum paslanmasın diye. Balkona vesaire çıkarttığınızda pratik oluyor. Öbürlerinin katlandığında belki daha az yer kaplıyor olabilir ama bu da şey anlamında açıldığında ve çamaşır kurutulması istendiğinde daha efektif oluyor. Şimdi eskisiyle de karşılaştırma yaparsak onu karşılaştıralım. Evet, önceki ceraware diye bir markaydı. Şimdi Biricik marka aldım. Farkları bu biraz daha yüksek ama en olarak öbürü daha geniş. Yani şöyle yaklaşık bir 20 santim daha geniş eskisi.
Eskisinde de 4 tane, bir rafta 4 tane vardı. Bunda da 4 tane var. O da 3 katlıydı. Onda olan iyi özellikler ve kötü özellikler. Yani bu ikisi de plastik parçalar içerdiği için zamanla kırılma yapıyor. Yani bu yukarıdaki parçadan kırıldı, aşağıdan kırıldı gibi şeyleri var. Zamanla güneşte gördükçe kırılıyor. Fiyat olarak iki kat fiyat farkı vardı. Hatta ikinin de üzerinde olabilir. Dolayısıyla hani bu idare eder, kırılırsa bir tane daha alırım mantığıyla yaklaştım. Fiyat olarak bayağı öbürü yüksekti. Bir çamaşırlığa da o kadar vermek istemedim açıkçası. Şimdi onun avantajları bu şeyler paslanmaz çelikti borular. Hani minik minik şeyler olabiliyordu. Yine olmuyor diye değil, paslanmalar diyelim ama genel anlamda sıkıntı çıkmıyordu. Avantajı bu raflar ayarlanabiliyor. Aşağı yukarı gidebiliyordu. Bunda öyle bir özellik yok. Raflar sabit. Ama bunda da raf daha yüksek. Yani uzun bir şey astığınızda bu avantajlı olabilir. Eskisinde tekerlek vardı. O bir avantaj. Bunda tekerlek yok ama ikisinde de katlanabilme özelliği var. Yani ayaklar katlanıyor. İkisinde de katlanıyor. Onun boruları yine çelikti. Bu alüminyum. Ama onda da şöyle bir sıkıntı çıkabiliyordu. Şimdi şu borular yüklendiğinizde ya da hani burası esnediğinde şuradan çıkabiliyordu. Borular çıkabiliyordu. Ve bu borular çıktığı zaman da takması biraz zor oluyor. Hepsini aynı hizaya denk getirmeniz lazım gibi sıkıntılar var. Burada onun için şöyle bir şey yapmışlar ilk gözüme çarpan. İlk ve sonuncuda vida atılmış. Yani dolayısıyla bunların şu ilkinin açılmasını engellediği için bu açılmayacağı için diğerleri de açılmayacaktır. Plastik kalitesi olarak evet bu daha iyi ve bunun kendi şeyi vardı. Kilit mekanizması kendi içindeydi. Bunda pimli bir yapı var. Ha ne olur? Şöyle bir şey olur. Bu şey olursa, kırılırsa şurası, oraya bir normal iki taraflı somunlu bir vida takılabilir. Öyle bir çözüm bulunabilir. Biraz fazla şey olması, parça olması demontesini şey artırıyor ama işte sallantı konusunda biraz daha sallanıyor gibi diyebilirim. Öbürü biraz daha şeydi, sabit durabiliyordu.
Başka bir avantaj dezavantaj dersek ikisinde de askılık için şey bulunuyor. Onda da vardı. Yan tarafta. Bunda da var. İkisi de katlanıp az yer kaplıyor. O açıdan da iyi. Yani genel anlamda beğendim. Fiyat performans ürünü alınır mı? Alınır. En azından o standart çamaşırlıklardan daha iyiler. Onu söyleyebilirim kesinlikle. Hani bir çarşaf yıkadığınızda onun üzerine sermek zorunda kalıyorsunuz yere değmesin diye. Bu sefer de bütün çarşafı, yani bütün şeyi kurutmalı kullanmış oluyorsunuz. Bunda en azından astığınızda bir tarafı astığınızda diğer tarafı kullanabiliyorsunuz. Evet. Almayı düşünenler için fikir olması açısından ve diğerleriyle karşılaştırma açısından şey yapacağım. Bunu incelemiş oldum. Ben eskisinin borularını tutacağım. Olur da alüminyum borularda bir sıkıntı olursa kestirip onlardan monte edebilirim. Gözüme çarpan da başka da bir şey yok. Evet, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.